İki ünlü yan yana. Ahmet
Selamlar kardeşim.
Ahmet sen ünlü oldun biliyor musun?
Evet, ben şu an ünlüyüm. Herkes beni izleyecek.
E.
Ve seni.
Benim videolarım hiç izlenmiyor. Kesin bunu ki izlenecek ha. İzlerseniz vallahi dava açarım ha. Vallahi dava açarım. Açıyorum. Neyse iki ünlü yan yana. Burada bu benim kuzenim. Neyse. Ben de çay koydum kendime. Çay içiyorum. Duydunuz mu? Ama ben ama sen çocuksun nasıl şey yaptın diye. Ne yaptım göstereyim mi? Şunu aldım. Bak bak bu bu benim. Ben yaptım. Yok bu benim değil. Evet bu benim. Burada ben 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 çayı beş beş tane şekerli içerim. Neyse herkese görüşürüz. Ahmet sen de görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay. Kanala abone olun.
Bye bye bye.